Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte sonunda kendi hesabıma geçiş yapmış bulunmaktayım ve şu an kendi hesabımızı sıfırdan Fatih'e kasıyoruz. Hesapta Platin birde, bak o derece rankı yok. Hani sezon geçen sezon Fatih olduğu için Fatih'te kalanları Platin bire atıyor, bilmeyen varsa diye söyleyeyim. Hani o derece kendi hesabıma hiç girmedim. Bugün sizinle birlikte girdik, bakalım bir kişi var. E o da benim. Başka yok mu? Bu kadar mı? Sebep? Ama kimse yok ki. Ben kimi vuracağım ki? Adam yok. Ferdi düzgün. Ha, iki oldu. Bir kişi daha var. İyi, onunla kanki kanki takılırız ya, onu vururum. O da kim bilir nereye atlamıştır. Ben şey yapayım, şuradan yavaştan şuraları aktif edeyim abi. Birinciyi aktif ettim. Sesini bir duydum ama nerede tam bilmiyorum. Şu arada bir yerde duydum. Şurada mı yoksa? Önümdeymiş. Ne yapayım ya? Botmuş oğlum bu da. Gerçekte değilmiş ki, botmuş. <laughs> Ben şu A K'yi alayım. A K iyidir hocam. A K'nin ölüm mesaj efekti falan güzel. Okey, üçüncü deliği de açtık. Ben diğerine gidiyorum. Ben buraya akşama kadar lootlasam herhalde bir yüz lira çıkartıp fişek çağırırız abi. Ne diyorsunuz? Bence bir fişek parası çıkar. Ben en son lootlayacağım. Şu loot'u bir alayım ben. Okey, şunu at abi. Bunu da at, tamam. Okey, burayı da açtım abi. Paraları alayım ben. Hiç burada para çıkmadı. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ortaya gideceğim. Ortadaki loot'u rahat rahat böyle yata yata alacağım. Niye? Adam yok abi. Rain... Ya düşük ranklar bu yüzden sıkıntılı hani. Düşük rankta adam yok, bir şey yok. Şimdi buradan bir tane Groza verdi. Diğeri ne? A M R. Okey, Groza'yı alayım abi ben. A M R'yi de diğer slota alalım. Ver kardeşim A M R'mi. Tamam, şimdi şu lootlardan bir kurtulalım. dört x'i şuraya koyalım. Hatta bir şey diyeyim, ben burada bir parçala yapayım. Bence bir fişek çıkartırız. Ne diyorsunuz? Oyunda öyle diyordu. Ya bisiklet, hay bisikletine bir sal ya. Bir git ya. Bir çık git hayatımdan ya. Bu arada biri fişek attı. Hadi bir fişek ver bize. Bisiklet değil o fişek. <laughs> dört x verdi. Kardeşim bisiklet verme. İstemiyorum. Çok mu zor? Komp verdi. Al lan. Şu kamuflajı alsam mı almasam mı, aldım gitti ya. Ben o zaman burayı baştan sona bir lootlayayım. Bir tane de bot geldi. O da birazdan çıkar bir yerlerden. Hatta çıktı bile.
Onu da vurdum. İkileşim oldu. Güzel. yedi altmış iki ile dönüştürsem verir misin peki? Ama sen de ne ona evet diyorsun ne buna evet diyorsun. Hafif tutamakla dönüştüreyim. Gel o zaman. Dur şunu at bir. Bir daha. Vermedi, vermedi. Şimdi buranın loot'u bitti. Tek bir eksiğimiz var. O da lazer. Başka hiçbir eksiğim yok. Ne yapacaksın derseniz şimdi alana doğru gideceğim. Bu maç bot maçı olduğu için ben haritada istediğim kadar gezineyim. Bana adam gelmeyecek. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Alanda bir yere oturacağım. Böyle teker teker gelen botları sayacağız abi. İnanmıyor musun? Seyret. Abiler şurada bir tane Challenger buldum. Bu arada şu ilerideki Toros'ta yeni aldığım Toros desenini bir deneyeceğim. Bakalım nasıl duruyormuş. Bir bakayım bakalım. Güzel duruyor bence. Bence güzel abi. Yakışır. Şurada yanına koyayım bir, bir dakika. İyi iyi iyi, iyi. Güzel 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 duruyor Toros. Ferdi bunu sevdi. Şimdi ne yapacak Ferdi dersiniz abi, gideceğim bir evde yatacağım yani. Bekleyeceğim, botlar gelip beni bulacak. Ben kendimi hiç yormama gerek yok. Mesela botlardan biri şurayı lootlamış. Burayı da lootlamış. Bak şimdi telefonu şuraya koyuyorsa ama birlikte gelen botları sayacağız. Bir bot, iki bot, üç bot diye böyle tekerleme sayar gibi gelen botları sayacağız. İnanmıyor musun? Bak seyret gör. Burası zaten boştur diye düşünüyorum. Aynen bot maç çünkü. Ya bot maçları böyle ya. Koyacaksın telefonu bir yere, gelen botları sayacaksın. Hani senin haritada gezmenin hiçbir şeyi yok. Öyle diyebilirim. Ya botlar şimdi birazdan birbirleriyle fight'e girer, sen vurursun. Ya da gelir onlar seni bulur. Bakalım kaç bot vuracağız. Şu an iki leşimiz var. Bak mesela botun birisi şu an geldi beni buldu. Gel kardeşim. Aç kapıyı. Bak bu üçüncü bot. Hani dedim ya ben size, botlar gelecek kendi bulacak abi. Biz hiç kendimizi yormaya gerek yok. Bak o derece. Harbi söylüyorum bak. Bekleyeceğim, az sonra bir daha gelecek. Ha bak bir bot daha geldi. Bak teker teker geliyorlar. Ben ne dedim? dört leş oldu. Yani bot maçları böyle bir şey ya. Kendini hiç yormuyorsun bak. Hiç. Sakin. Relax. Onlar geliyor. Seni buluyor. Kafa rahat. Bir bot daha geldi. Hop. Lan bot tavana sahip çık. beş leş oldu bak. Ben ne dedim? Bot maçı böyle abi. Kendini yormayacağım. Botlar gelecek seni bulacak yani, bu kadar. Eve giriyorsun, bot geliyor seni vuruyor. Tabi maç sonu birkaç tane gerçek adam var ama olsun. Ona da yapacak bir şey yok. Onları da vurup win alacağız. Şimdi alanı bizim shelter'ın oradaki yukarıdaki yere vermiş ya. Yavaştan biz oraya doğru gidelim abi. Zaten maç bot maçı yani biliyorsunuz birkaç tane gerçek adam var.
Onun harici full bot maçı. Yani toplasan on gerçek adam vardır, doksanı bottur. Öyle bir maç yani. Maça yüz kişi başladık mı bilmiyorum ama öyle bir şey. Hani onun gerçek adamın iki üç birbiriyle fightlaşsa, geri kalanı botları vursa işte kişi başı bot falan geliyor. Bazen on bot geliyor, bazen on beş bot geliyor. Değişiyor yani. Böyle bir ortam var ya. Ha bak önümde mesela bir tane bot gidiyor. Al. altı leş. Kendimi yordum mu? Yok ama canım gitti. Niye? Araba çarptı. Şöyle bir cam basayım şurada ben hemen hızlı bir şekilde. Zaten ağrı kesiciyle şırınga yani ben de maşallah. Bak daha şu ilerideki yer bile açılmamış, siz düşünün. Bak o derece maç ya. Hani adam yok abi. Hani bu şu an mesela sıfırdan rank kasmaya başlasanız taş ligine kadar falan bu şekilde kasıyorsunuz. Ya tamam, taş ligi abartı olabilir de yani elmas dörde kadar falan bir üç yüz puanı bu şekilde kasacaksınız. Şu an sıfırdan başlarsanız. Güncel Fatih puanı kaç derseniz teklide de şu an güncel Fatih puanı beş bin yüz otuz falan. Yani sizin şu an sıfırdan Fatih'e kasmaya başlasanız günlük Fatih puanı on on beş artıyor. Yani bunun mesela içinde biri var. Şu tarafta. Oho, bu dolan dolan bitmez abi. Çıksın yolunu bulsun ya. Ben bunun içinde gezemem abi. Bunun içinde ben gezdim ölüyorum. Çıksın yukarı fightlaşalım. Yani ben shelter'a girmem abi. Çık çık çık. Shelter'da hocam pusuyorlar, vuruyorlar ondan sonra. Çıksın yukarı. Yukarıda ben ezerim onu. Bakayım ne tarafta şu an. Bak gördüm. Lan korktum. Bak sekiz leş oldu. Kendimi hiç yordum mu? Yok. Abi böyle yani. Bu rank harbi böyle ya. Şu an sıfırdan ranka başlayın. İlk maç bot maçını atmasa ikinci maç garanti atar bak. Harbi net info yani bu. Bak sekiz leş oldu. Kendimi yordum mu? Şu dediğim mantara gideyim. Bak bir tane Arap var gerçek Grozalı. Bir tane Gökhan diye bir Türk var. Bir tane Loyorm var. Şu an maç sonuna kalan adamlar gerçekler kalıyor. Hani onlarla da bir zahmet fightlaşacaksın kanka. Onlardan kurtuluş yok. Şu neydi? Ha, buggy'ymiş. Bir an var ya şey sandım. Gerçek adam mı? Falan. Öyle bir düşündüm. Buggy'ymiş yani. Hani böyle sakin bir bot maçı yani. Böyle geçiyor işte bak. Mesela şu mantarı alacağım. Alan benden gidene kadar burada takılırım. Rahat rahat oynuyorsun.
Burada kimse var mı? Yok. Tamam. Alan bende mi? Bende. Tamam. Bu da güzel. Şimdi sakin sessiz burada bekleyeceğiz abi. Sakin, sessiz, relax. Maç sonu inşallah böyle gökten kafama bir yerden mermi düşmez. Ya hayır, atlama ya. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık kardeşim. Elimde A M R var, Groza var. Normalde çok rahat fight'ları alabilirim ama işte işte adam gerçek olunca bot gibi vurmuyor. Biri de alanı öldü. Lior'umda A V M var. Gökhan'ı vurdu. Bak mesela gerçek adam gerçeği vurdu. Bak bir bot daha geldi. Bak bu da benim hakkım. dokuz leş oldu. Kendimi yoruyor mu? Yok hala bak hiç. Onlar gelip seni buluyor. Yani sen istediğin kadar gezin çıkmıyor. Hatta gezinirsen daha az kill alıyorsun. Niye bilmiyorum. Ama bekleyince böyle botlar geliyor seni buluyor. Kurt sen ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun? Yat orada uyu. Bak mesela Grozalı aşağıdaymış. Şu tarafta bir yerde. Büyük ihtimalle ya şu mantarda ya şu evde. O mantar mı? Aynen. Yok, Malitanın üstündeki evde mantarı ya. Bak bir tane daha geldi. on oldu. Bak hala aynı. Yatıyorum abi. Oh bereket versin. Ne güzel bir videoda böyle rahatlama etkili. Kafam rahat abi. Vuruyorum, koyuyorum. Vuruyorum, koyuyorum kafayı yere. Bitti. Şu an yanlış bilmiyorsam iki gerçek var. Bir bot var, bir de ben varım. Toplam dört adam var. Bakalım onlarla nasıl fightlaşacağız acaba? Bir tane drop verdi. Dur şu drop'a bakayım. Belki M G üç vardır. Win alma ihtimalimi arttırır. M K da olur. Groza o bende var kanka. O bende var. Bak şimdi gerçek adamlardan biri buraya gelebilir. Drop düştü, drop'u alayım muhabbetiyle ama bence onlarda drop silahı var ya. Birinde A V M, birinde Groza var yani. Bak mesela birisi koşa koşa geliyor. Gerçek olan Arap gitti. Kaldı üç kişi. Biri ben, biri aşağıdaki, bir tane daha bot mu var, gerçek mi var bilmiyorum. O da botmuş. Neden vurdu o bana? Şeyin orada mı o? Tahtanın orada herhalde. Şu an göremedim yerine bak. A V M'si var abi, bir vurursa nane yeriz. Yani on üç leş win de olabilir. on iki leş ikincilik de olabilir. Ama size şunu söyleyeyim, ne kadar çok hayatta kalırsanız o kadar çok puan veriyor. Hayatta kalmanız da o kadar önemli. Şu an adamı görmediğim için boş yere kafayı çıkartmayacağım. Bir yalandan baksam ölür müyüm? Abi A V M'si var ya adamın. Buraya molotof atabilecek kadar nereye geldi?
Bitti. Mesela bu. Hani rahat, relax, kendini yormadan. Hani maç böyle ya. Platin ligindeyim şu an mesela. Hatta sana sorayım. on üç leş win'e sence bana kaç puan verir? Tahmin et. Ben diyorum ki elli dokuz. Bakalım verecek mi? Sonuçlar dedim. kırk beş verdi. Tertemiz. Sağ olasın. Bak iki maçta yüz puan kastım mesela. Yılan yap Fatih ol, bitti. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer ki like atmadıysan bir like'ını alırım. Bay bay.